Sevdiklerinin tabutlarına son kez sarıldılar, gözyaşlarını tutamadılar. İtalya'nın Napoli kenti yakınlarındaki Avellino bölgesinde meydana gelen kazada hayatını kaybedenler için cenaze töreni vardı bugün. Napoli'ye 60 kilometre uzaklıktaki Pozzouli şehrinde bir spor salonunda düzenlenen cenaze töreninde duygusal anlar yaşandı. Hayatını kaybeden 38 kişinin tabutları yan yana dizildi. Acılı aileler, sevdiklerini yitirenler birbirlerini teselli etti. İtalya Başbakanı Enrico Letta da törene katılanlar arasındaydı. Letta, kaza nedeniyle Yunanistan seyahatini yarıda keserek ülkesine döndü. 50 kişiyi taşıyan otobüs kontrolden çıkıp trafikte duran araçlara çarpmış, daha sonra bariyerleri aşarak 30 metrelik viyadükten aşağı yuvarlanmıştı. Şoförün araç hakimiyetini neden kaybettiği henüz belirlenemezken kazada ağır yaralanan 5'i çocuk 10 kişinin tedavileri sürüyor.